Hassan bin Sabit vardı radıyallahu anh. Kimdi Hassan bin Sabit? Şairlerden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a iman etmiş. O zamanın önde gelen insanlarından, yani şiir noktasında. Hatta bir hoca efendinin bu sahabeyle alakalı bir ifadesi var. Hatırlıyor musunuz? Ürkek mi? Ötlek mi? Öyle bir ifadesi vardı. Evet. Ötlek diye bir ifadesi vardı haşa. Sahabeyle alakalı. Bu halbuki mesela yanlıştır. Neden? Hasan bin Sabit'in radıyallahu anh şairdir. Hasan bin Sabit'in savaşlara katılmadığı ifade edilir. Yani savaşlara gitmediği için hep korktuğu için gitmiyor gibi. Halbuki Hasan bin Sabit radıyallahu anh ile alakalı İmam Zeybe'nin rivayetlerinde var. Savaşa katıldığı, Ebu'l-Faraç İbnül Cevzi'nin eserinde geçtiği şekliyle işte sol mu sağ elinde hayat damarı kesilmiş, yani işlev görmeyecek derecede de bir sakatlığı şeklinde rivayetleri var. Onun haricinde savaşa katıldıkları var. Ayrıca şimdi Hasan bin Sabit nasıl bir zat biliyor musunuz? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onunla ilgili efendim hicivler onlara karşı oktan daha etkili olacaktır buyuruyor. Hiciv ne demek? Bir adamın şiirle karşı tarafı yermesi demek. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu zata, bu sahabiye böyle bir vazife vermiş. Ve bu sahabinin çok kuvvetli bir dili var bu konuda. Yani böyle sözlü olarak, şiir olarak bir adama saldırdığım iş bitiyor. Anlatabildim mi? Efendimiz burada kullanmıştır müşriklere karşı. Hatta Bedir'de müşrikler mağlup oldukları zaman da Davut abi ne yapmışlar? Efendim Mekke'ye döndüler. Hepsi hırslı, hepsi böyle efendime söyleyeyim dertli. Bir an evvel tekrardan toparlanıp Müslümanların kanını akıtmak gibi bir gaye içerisindeler. Kâb bin Eşref diye bir Yahudi her zamanki gibi kalkıyor, Mekke'ye gidiyor ve orada Mekke'de evlere konuk olarak teker teker bir takım şiirler söylemek suretiyle insanların intikam duygularını canlandırıyor. Ayağa kaldırıyor. Şiir söylüyor. Efendim herkes tekrardan intikam almak için evet yeniden toplanalım. Senin gibi gaza geliyor herkes yani. Böyle bir efendim durum söz konusu. Bak Hassan bin Sabit radıyallahu anh, Hassan bin Sabit radıyallahu anh öyle kuvvetli ki Kâb bin Eşref'le alakalı, bu Yahudi ile alakalı ve onu evinde ağırlayanlarla alakalı bir takım şiirler, yani hiciv yapıyor ki o Yahudi hicvediyor ve o Yahudi evinde ağırlayanları hicvediyor. Öyle bir hale geldi ki diyor rivayetlerde, öyle bir hale geldi ki kimse o Yahudi'yi evinde ağırlayamaz oldu. Korkudan dolayı. Ne diye? Aman bizi de hicveder diye. Bu kadar kuvvetli bir şiir yönü var ve Efendimiz bu konuda umulur ki onun hicivleri oktan daha etkili olur buyurarak onu ön plana atmış. Şimdi böyle bir sahabenin sizce, yani bir adam düşünün, devamlı o zamanın imkanlarıyla, şimdi bir binaya geçersin, seni efendim korurlar, koruma altında olursun veya bir dağ başına çekilirsin. O zaman imkanlarında insanlar ne kadar kendilerini koruyabilirler? He? Şimdi böyle bir zatın herkese tabiri caizse laf sokan, herkese tabiri caizse hicveden bir adamın korkak olması mümkün mü?
Adamın işini 2 dakikada bitirirler ya. Anlatabildim mi? Hatta mesela rivayetlerde var yine Hicretin 9. yılında. Efendim Teymoğulları ne yapmışlar Temimoğulları? Bunlar 80 kişilik, 70-80 kişilik bir heyetle gelmişler. Neye? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hem işte ne yapacaklar? Kendi güçlerini gösterecekler. Hem de esirleriyle alakalı bazı pazarlıklar yapmaya gelmişler. Şairlerden ve hatiplerden, o zamanlar çok meşhurdu. Çağrı filmini izleyenlerin kafasına canlanır bu. O zamanlar çok meşhur böyle şairlerin atışması. Bu çok ciddi. Kur'an-ı Kerim hepsini söndürdü ama. Kur'an bir geldi, herkes aciz kaldı. Bunlar 70-80 kişilik bir ekiple gelmişler. Düşünebiliyor musunuz? Şu söze bak. Yani Müslüman için aslında bu sözü kuvvetli olan, kalemi kuvvetli olan için ne kadar büyük ufuk açıcı bir hadisedir bu. Temimoğulları geliyorlar. 70-80 kişilik bir ekiple geldiler. Ne diye? İslamiyet'te boy ölçüşecekler. Şiirleriyle Müslümanları aciz bırakacaklar. Efendimiz Hassân bin Sabit'e radıyallahu anh'a vazife veriyor. 80 kişiyle, 70 kişiyle girdiği mücadele neticesinde hepsini de Müslüman yapıyor. Ya öyle bir efendim becerisi var ki demek ki hepsi Müslüman oluyor. Acayip. Allah onlardan razı olsun.